İyi akşamlar dostlar. yirmi Mart iki bin yirmi dört saat on sekiz on dörtte kamu aydınlatma platformuna Pasifik Donanım ve Yazılım Bilgi Teknoloji A Ş'den özel durum açıklaması geldi arkadaşlar. Hemen haberi okuyalım. Haber güzel aslında. Bağlı, bağlı ortaklığın yeni sözleşmesi hakkında büyük ihtimal yazım yanlışı bu. Hemen bakalım ne diyor. Şirketimiz bağlı ortaklığı Destel Connect Elektrik Elektronik Sanayi ve Ticaret A Ş ile Pasifik Gayrimenkul Yatırım İnşaat A Ş arasında Next Level Kemer Projesi tüm bloklar elektrik tesisat işleri için dört yüz yetmiş üç milyon dokuz yüz otuz iki bin altı yüz yirmi altı nokta doksan dört artı K D V olmak üzere yeni bir anlaşma imzalanmıştır arkadaşlar. Bakın ekstra bir anlaşma. İşin süresi ise on üç ay olarak planlanmaktadır diyor. Kamuoyuna duyurulur arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Patek arkadaşlar bu Pasifik Teknoloji. Patek'te de inşallah hadi bakalım devam ettirebilecek bir durum mudur? Hep beraber göreceğiz. Durum zaman içerisinde netleşir arkadaşlar. Yani bana göre aslında gitme potansiyeli daha da olabilecek hisselerden bir tanesi gibi gözüküyor ama zaman neyi gösterecek bakacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.